Brawl Stars'taki serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar eski videomdaki konuşmaları yayınlayamadım. Arkadaşlar orada birlikte yeni bir seriye başlamıştık. Bilmiyorum, ekran kaydedicimde bir sorun olmuş. Herhalde bir sorun oldu ama değiştirdim ekran kaydedicimi. Her türlü seslerini algılamayı da açtım. Bilmiyorum yani, bakalım bakalım güzel bir video çekeceğiz mi? Mobizen kullanıyorum bu arada. Güzel bir şey. Evet. Bu benim hesabım. Ben size yok kendi geliştiriyorum yani bu hesabı. Yakında 3300 kupa olacağız. Arkadaşlar bana size karakter vermiyor.
Git Mobizen'i yaptım.
Bakın vermiyor yani arkadaşlar.
Tamam.
Böyle yıldız dükkanında oha beyaz mega veriyor.
İndirmeyeceğim.
Ama
Abi ben de sana Brawl Stars'ı giyeceğim. Gel.
arkadaşlar ikisi yenilenmiş savaşta bu penaltı atışı.
Abi kral bunu gelmiş mi?
Arkadaşlar
Dükkanı yenilenmiş.
21 karakter verdi bakın. Yani süper enderlerin falan hepsi var diye biliyorum. Evet var zaten.
Güncelle dedik ha. Şimdi
Arkadaşlar her türlü karakter süper enderdir, enderdir var ama burada arkadaşlar destanslar tarafından o kadar çok yok yani. Yeah, 3. level adamım. Abi kıyamete hokus pokus puf bir. Evet arkadaşlar bugün bununla burada bunu serimizi kaçıncı bölümünü çıkıyoruz lan? İkinci. Evet arkadaşlar biz bir karakter seçeceğiz. Bunu
Sen seç lan.
Hayır ya. Evet arkadaşlar artık yorumlara yazın. Diyelim arkadaşlar.
Okudum.
Boyla elmas ay boyla çift hesaplaşmada
Hazır.
5 yük kas. Nasıl? Ben de bunları seviyorum ha.
Bence ben 3 olurum yani.
3 ulti değil ya. Yük kasacağız. Evet arkadaşlar ben de artık kolaya gitmeye başladım. Yani çok fazla kupa kaybetmeyi de pek hoş. Zaten bana da bir ceza verilmediğinden aslında şey yapabiliriz ha. Yani bir uygulama var, onu indiririz. Oraya yani bana cezalar yapıp başka bir video çekebiliriz. Tamam arkadaşlar bence yapalım biz bunu. Edemir'den.
Abi seninkini mi yükleyeceğiz, benimkini mi?
Kardeşiminkini.
Ya.
Arkadaşlar bu arada artık günde tek video yollayacağım.
Kaşı.
Niye derseniz artık videolarımı uzun tutmaya çalışıyorum.
Salak, neden ölüyorsun?
Uzun tutmaya çalıştığımdan da yani video bir günde yollanıyor. Ben de o yüzden artık günde bir video yolluyorum.
Abi Abi maynanla öldürmüşsün.
Yani arkadaşlar bu olacak. Yani eğer yani kısa başka bir video çekersem başka başka istisnalar yapabilirim.
Geber lan, geber lan, geber.
Hokus pokus popi var yazıyor.
Abi sen geber tamam.
Evet ama arkadaşlar takım arkadaşım yaptı. Bu da sayılır.
Evet.
Evet arkadaşlar. Cezalı şey yapacağız artık. Burna. Burada bunu serisi yapacağız. Nasıl? Bununla burada bunu. Çok güzel.
Anne gelmesene. Video çekeceğiz de.
Zaten çekiyoruz. Arkadaşlar bu arada hala Brawl Stars'ta kulübüme katılmayan ARB varsa kulübüm burada.
Ben de var.
Durun bir dakika arkadaşlar, kardeşimi de katacağım. Artık yani benim kulübüme katılsın.
ARB dedim.
Ne? Sen direkt şuradan katılacaksın. O evet arkadaşlar, kardeşimi de attım. Abdülkadir'i de bu kulübe katacağız. Ve sizin gibi gelen muhteşem ARB'liler.
Yes be!
Arkadaşlar 27 abone falan attığında bu videoları çekiyorum ama yani çok azaldık.
Yukarıda Mortis var.
Tamam o zaman.
Ben öldüm.
Hokus pokus popi varız bir yokuz.
De benden vurdu kim vardı? Onu.
Ceki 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 ceki. Evet arkadaşlar şu anda boyla bir şey yapıyor muyum bilmiyorum.
Psikopat.
Unuttum.
Psikopat.
Evet neyse arkadaşlar. Bari biz birinci olalım şimdi.
Küfretme. Aaaa!
Bravo kıyamete. Hokus pokus pof. Ceki hayırdır kuzular.
Dı. Geber lan.
Bu da beni gebertecek.
Dı.
Selamun aleyküm aslan parçası. Kimsin lan sen? Ben bir kalkın kalkmadım.
Aaaa!
Arkadaşlar bu arada TikTok videoları gelecek. Yani kesinlikle ben çekiyorum artık.
Var mı lan bir soran bakalım?
Hatta belki videonun sonlarına doğru kısaca bir izleme yapabiliriz.
Aa, ya.
Nasıl bir fikir benim yerimde?
Aa, ya.
Yok. Şimdi ceza çarkında iki tane ceza olur mu?
Lan ceza çarkını yükleyeyim ben mi?
Arkadaş siz bir durun. Ben bir ceza çarkını Rıdvan indirsin bir gelsin.
Ben de bari videoyu durdurayım o ara. Gideyim TikTok izleyeyim bari, ne yapalım hadi. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Kardeşim gelmeyecek gibi <laughs> geliyor şu an.
Geleceğim.
Sen çilersin. Evet.
Orası lan.
Bak abi güzel.
I'm detecting seismic activity.
Arkadaşlar bu arada cezaları da biz hazırladık. Bu el öylesine oynuyoruz. Evet, ben zaten iki ceza yedim, o yüzden iki tane ceza hazırladık. Ama
Rosa is my name, Botany's my game.
Hele hele hele. Hele.
sus lan. Bu videolardan bu seri çok güzel olacak.
Triangulation rocks the nation.
Gelirsiniz hadi.
Kendine
Kaç lan kaç.
Çünkü arkadaşlar tamamen bizim ailemize özgü bir yer. Evet, tamamen sadece ARB. Ye ye.
Ya bozulmaları benim onlar umurumda değil. Sen kaç.
Bak şimdi izle. Normal kafasını bir tane böyle çıkacağım şey. Bir de burada. Bir de burada Mortis öldü. Pislik. Mortis öldü. Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Lan. Arkadaşlar.
Lan benim
Neyse, videoyu bitiriyorum. Bu videolardan daha çok istiyorsanız like atın. Like.